Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MCP Master Minecraft Survivor oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu hileli Survivor gibi. Şimdi hemen bir tane dünya açalım. Hadi bakalım, adı ne olsun? Survivor. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like ve yorum bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu hileli olacak. Ben her şeyi MCP Master'dan alacağım. Eşyaları falan. Ne gelirse Allah ne verdiyse. Hadi bakalım, açıl açıl açıl. Hadi bakalım. Yavaş açılıyor arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Evet, çok güzel bir dünya geldi. Hemen şuradan eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Uç de. Yenilmez olmayacağım. İksir diyelim. Şuradan şöyle yapalım. Büyüle. Arkadaşlar bu uygulamayı Google Play Store'a MCP Master yazarsanız çıkar. Bu uygulamayı indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. Bir de dur şunları şöyle bir giyelim. Sonra ok ve yay alacağım. Bir de altın elma alacağım arkadaşlar. Ya da ben bu eşyaları bir sileceğim. Videoyu bir durdurup hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi alacağım eşyaları aldım hemen. Şöyle gidelim. Boş bir alan bulmam gerek. Yani uçalım. Evet. Hadi bakalım. Boş alan bulmak buralarda çok zor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Evet. Nasıl bir şey olabilir? Git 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 git. Boş bir alan olsa çok güzel olacak. Şurası olmaz çünkü yarım yarım. Evet arkadaşlar, şurası muhteşem. Çok güzel bir alan. Şura. Tamam. Şuralara bir kazayım. Hemen. Evet, şöyle alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, belki bugün Clash Hero atabilirim. Şuradan bir blok seçeceğim hemen. Şunları sileyim. Çanta. Evet. Niye buraya geldi? Şuraya koyacağım çünkü rahatsız ediyor beni.
Hangisinden yapsam? Şu kıyan diye bir şey var. Ondan alacağım. Sonra hızlı inşa et, kübo et. Bunu türden oyuk yapın. Ben öyle tavsiye ediyorum. Ay çerçevede 8, 9, 10. Şöyle alalım şunu da. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ben yüksekliğini 15 yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü daha yüksek olsun ve bize lazım olan boyutta olsun. Evet. Şunu şöyle yapsak güzel olur. Evet, hemen kapatalım. Yanlış bir şey yapmayalım. Şöyle yapıp. Evet, çok güzel. Üstü niye kapanmadı bunun? He, şu an bug var. O yüzden herhalde. Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bug vardı çünkü oyunda. Şimdi şuradan kapısını açalım. Bak. Tamam. Şimdi ters mi oldu bana? Ya güzel oldu. Tamam. Kapısını hemen yapmayacağım. Acele etmemize gerek yok. Ya da arkadaşlar şurasını şöyle yapacağım. Kötü oldu. Bakalım şuraya. Eşit oldu. Tamam arkadaşlar. İçine ne yapma? Buraya bayağı bir chest koyacağım arkadaşlar. Çünkü chest lazım oluyor. Dur şunları ilk önce şöyle düzeltelim arkadaşlar. Chest alalım hadi bakalım. Buradaydı. Chest. Ben bir 64'lük şuraya koyacağım. Çünkü lazım olacak. Üstüne çerçeve de koyacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şunu şöyle yapalım. 48 olsun. Hop. Tüh, o yanlış oldu ya. Evet. Oyun kasıyorsa özür dilerim arkadaşlar ve sesler geliyorsa. Tamam hadi bakalım, hadi bakalım. Tamam. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu videolar 10 dakika olacak. Çünkü 15 dakika çok uzun oluyor. Çekmecisi de yorucu oluyor. Of, niye böyle oldu ya bu? Bu yetmeyecek herhalde arkadaşlar. Ben yine alacağım bundan. Tamam. Bir ne alsam yeterli. 64 kalacak biraz daha. Onu başka bir yere yapacağım. <sighs> Geri diyelim, yanlış yaptık. Tamam, 24 tane kaldı. Şunu şuraya hemen sandıkları şuraya koyabiliriz. Sıkıntı değil yani. <clears throat> Daha değişik oyun videolarını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Oyun tavsiye edin bana. Ben Subway Surf indirmeye karar verdim. Evet, yeter o kadar. Bir iki tane şey. 4 tane yeterli. Evet. 3 tane yeterli gibi. Nereye koyalım? Evet, şuraya koysak daha güzel olur. Bunu sileceğim. Bu fazla oldu. Şunu da sil. Şunu, şunu, şunu sil. Tamamdır. Bakayım ok. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, iki elimde. Bir elim boş, bir elim dolu arkadaşlar. Oku koydum. Koyuluyor mu? Yok, koyulmuş. Evet, şimdi ne koyalım? Ne alacaktık biz? Bak aklımda fırın alacaktık arkadaşlar. Tut. Bunu da 5 tane yapalım. Düzelteceğim bunu da. Benim bu kadar uğraştırmasına hiç gerek yoktu. Evet arkadaşlar. Şimdi çerçeve vardı. Ne kadar aldık biz? 2.64'lük alacağım. Aslında 1.64'lük arkadaşlar. Çünkü 2.64'lük nereye gittim lan ben? 1.64'lük gerek. Ben aklıma o geldi birden. Ay niye ben? Evet, oralara çok sıkıntı olacak gibi düşünüyorum. Ay böyleydi değil mi? Evet arkadaşlar, sesler geliyorsa özür dilerim.
Şimdi kırı. Blok alacağım arkadaşlar birazcık. Şu tahta. Evet arkadaşlar, şunu şöyle yapacağım. Tamamdır. Evet, akşam olmuş arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkacağız. Hadi bakalım. Evet, bir tane gördüm arkadaşlar canavarlardan. Evet, bir tanesini öldürdük. Başka var mı? Şöyle. Evet arkadaşlar, bir tane daha canavar gördüm. Şuraya bir girsin. Bam. Böyle vururum işte arkadaşlar. Elmas kılıcımla geberteceğim bir tanesini. Cadı macı bir şey yok mu ya? Şöyle diyelim. Cadı macı bize işlemez bacı. Evet, orada bir tane gördüm pislik. Evet. Of. Hayır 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 hayır. O beni görmesin görmesin. Ah, öldü ya. O üstündekiler bana lazım sanırım. Evet arkadaşlar, bir sürü işte hop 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 hop. Gel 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 gel. Gel bana gel. Evet, öldürdük yine arkadaşlar. Şimdi bunlar benim kapıma dayanmayacaklar mı biliyorum. Onun için hemen bir tane kapı yapacağım arkadaşlar. Kırarlar kesin onu da. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Sesler geliyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Arabalar geçiyor. Çok şey geçiyor arkadaşlar. Hemen şu ip koyalım yerine. Şöyle. Şunu boş ver. Şunu.
Evet, demir. Şöyle. Evet, şöyle. Odunları da şöyle koyacağım arkadaşlar. Kapıları da bunun içine koymayayım ya. Kapılar oraya koyulsun, buraya koyulsun. Aa, bir tane şu domuz eti diyorum, çürük et var. Onu da buraya koyalım. Hadi bakalım. Dışarı çıkalım bakalım arkadaşlar. Kapıyı kapatmayı asla ve asla unutmayalım. İçeri birileri girebilir. Bakalım kimler var kimler. Şu tarafa gidelim. Orada çok zombi bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bu Survivor şeyinde hiç madene gitmeyeceğim. Çünkü sadece maden değil, taş kazmak için şeye girebilirim. Evet, orada birisi. Evet, öldürdüm arkadaşlar. O kötü oldu ya. Şöyle değiştirelim. Evet, şöyle koyalım. Ya da yapmayayım ya. Orada bayağı havadan gideceğim arkadaşlar. Karadan değil havadan gireriz ya. Arkadaşlar çok pis bir espriydi. Nereden vuracağını terbiyesiz. Ben beni vurmak için. Of, nasıl vurdu adam ama. Bak şöyle vuruyorlar arkadaşlar. Bakmadan vuruyorlar ya. Çok sinir ediyorlar o zaman da beni. Bir tane altına elma yiyelim. Biz çok güçlendik şimdi. Şöyle atalım. Şimdi şöyle. Tamam. Şöyle yapalım. Yanlış yapıyorum. İkide bir sinir ediyor beni. Evet, kemik yeri oldu. Kemikler içinde bir sandık. Şimdiden dolmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar 15 dakika olmuş, hiç farkında olmadım. Biraz daha çekelim, bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bitirebilirim. Yapacak bir şey olmadı demeden önce bir tane köylü zombi geldi. Evet, onu da öldürdüm. Şimdi videoyu bitireceğim. Şunları koyacağım. Şunun vardı. Evet, bir tane de havuç koyalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.